Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu bedava yedi seviye buz diyarı, bin beş yüz U C'ler, telefonla alakalı birkaç sorunuz vardı. Hem onu bugün anlatacağım arkadaşlar nasıl olabileceğini, hem de e, böyle bir yine bir hatırlatma olacak. Neden derseniz çünkü ayın otuz biri bitiyor. Bir beş altı gün kaldı. O etkinliğin bitmesine katılırsanız sizin için yararlı olur. Belki çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerlikleri okuyalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz her videoda popülerlik atan arkadaşlarımın isimlerini okuyoruz. Alheb atmış, bir arkadaş daha atmış. Nico atmış, N S Nico. Y W Reaper atmış. Başka kim var? E Kaan A atmış. Bir de dedektif var. Arada kaçmasın. İsmi gözükmeyenler varsa teşekkür ederim. Şimdi hemen bir iki soru var. Abi lütfen al. Rusya'da nasıl U C alabilirim söylersen sevinirim. Rusya'da problem diye biliyorum. Hani bu son şeylerden sonra orada bu banka kartlarıyla falan bir şey alma sıkıntı şu an. Ee, yani orada yaşayıp da alabilen varsa arkadaşa bir yardımcı olurlarsa sevinirim, cevap veririm. Daha korkmaz da şu an atıyor. Abi bonus challenge hangi ülkelerde var? Bonus challenge hani garanti olarak İsrail ve Mısır'da var. Ee, bazen ikisini aynı anda gelebiliyor. Yani hem Mısır'a hem İsrail'e. Bazen de işte İsrail'e geliyor, Mısır'a gelmiyor. Ya da Mısır'a geliyor, İsrail'e gelmiyor. iki üç ayda gelen bir etkinlik bu. Ama ikisine de geliyor yani. Abi ne olur sorumu al. Mekaniksel öfke modu geri gelir mi? Söylüyorsun. Keşke yani çok uzun durmadı o ya. Ne kadar durdu o? Bir ay falan durdu mu arkadaşlar? Durmadı herhalde değil mi? Ya da belki bir güncelleme durmuştur. Hadi iki ay olsun. Yani bayağı bir üstünden zaman geçti ve arada unutuldu gitti. Güzeldi aslında bu araçlarla beraber e, arenada olan şey olması lazım değil mi? Mekaniksel öfke. Yani iyiydi bence. Neyse şimdi sorularımız bu kadardı. Bunlara cevabımızı verdik. Hemen etkinlik kısmına geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu arada bilgisayardan girdim. Bilgisayardan da oluyormuş. Onu da fark ettim. Geçen olmuyordu çünkü. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen geçelim. Ekranda gördüğünüz gibi iki kişiye yedi seviye arkadaşlar buz diyarı veriliyor. Full. yüz kişiye bin beş yüz U C, bir kişiye de iPhone on dört Pro Max veriliyor arkadaşlar. Telefon. Pro Max mı bu bilmiyorum. Yok, normal iPhone on dört herhalde. <laughs> Öyle olması lazım. Veyahut da resmim böyle, bilmiyorum artık. Bilenler yazar yorumlara. Ee, şimdi hemen etkinlik kısmına geçiş yapacağız arkadaşlar. Bunu şöyle bir alalım buradan. Şimdi pencere yakalama. Ben burada şimdi bilgisayardan girişimi yaptım arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi ayın otuz birinde arkadaşlar bitiyor. Sonuçlar açıklanıyor. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Mesela burada hani daha çok kazanmak için işte abi nasıl işte kazandığımızı bileceğiz diyorsunuz. Hani I D vermiyorsunuz ya. Ama buraya Facebook girişinizle yapıyorsunuz arkadaşlar. Normal Facebook'unuz yoksa bir tane Facebook açın. Onunla giriş yapın. Şu kısımda zaten şimdi bunu ben kapatacağım. Şu kısımda arkadaşlar normalde az önce gördüğünüz şey oluyor ekranda. Facebook giriş var. Onu tıklıyorsunuz, tamam mı? Onu tıkladıktan sonra da otomatik giriş yapıyor. Ayın otuz birinden sonra arkadaşlar burada kartınız kırmızı olması lazım ve açtığınızda arkadaşlar eğer ödül kazandıysanız orada size gösterecek. Anlatabiliyor muyum? Ya size ödül için arkadaşlar redeem kod verecekler. Mesela diyelim buz diyarı için redeem kod verecekler. E, U C için redeem kod verecekler. Veyahut da farklı bir şekilde buradan size e, oyun I D'nizi isteyecekler. Direkt sizin hesabınıza gönderecekler. Bunun başka bir şeyi yok. Anlatabiliyor muyum? Burada siz ne kadar çok yaparsanız o kadar çok e, şey şansınız artıyor. Kazanma şansınız, onu da söyleyeyim. Peki buraya nereden gireceksiniz arkadaşlar? Hemen ben yine aynı şekilde şöyle paylaşıyorum. Discord'dan arkadaşlar ekrana görüntülüyorum. Duyurular kısmı bak sol tarafta. Herkes soruyor bazen. Şu sol bak. Sohbete geldiğinizde solda duyurular kısmına geliyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz abi. Başka bir yere girmenize gerek yok. Buradan girdiğinizde o sayfa geldiğinizde önüne arkadaşlar oradan sadece Facebook işareti var ortada. Orayı tıklıyorsunuz. Hemen şöyle tekrar onu göstereyim. Şu orta kısımda az önce görmüştünüz. O Facebook'u tıkladıktan sonra arkadaşlar normal girişinizi yapmış oluyorsunuz. Ondan sonra böyle kartı tıklıyorsunuz. Bu şekilde. Bazı arkadaşlar giremeyebilir. Bu sayfada bir problem olabiliyor bazen. Diyor ki başka tarayıcıdan aç. Mesela Chrome'dan çıkmadı mı? Opera ile aç. Anlatabiliyor muyum? Veya da sayfayı yenile. O zaman düzeliyor yine. Sıkıntı olmuyor. E, Discord adresi açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Oradan girip duyurulara gidebilirsiniz. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Ya biri çıktı ya da geri girmiş de olabilir.
Eyvah gene. Yok, çıktı çıktı. Köşeden her zaman bir tane biri çıkar yani. E
Aha, beni görüyor.
gördüm gördüm gördüm. Hadi köşeye gel. Köşe ey. Bir tane baydım. Bitir be. Heh, güzel.
İkisi de burada. İkisi de burada.
Dur geliyoruz abi. Bunlar kafir avlandı biri.
Expired! Killed!
Tamamdır.
Yağmur mu yapıyor bana böyle?
Yağmur yağıyor.
Yağmurlu bir araba var mı bunda? Yok.
Yok arabalık değil ya bu. Bomba aldım bir tane. Burada bomba, molotof bir şeyler almak lazım.
Bomba suç almasa suç.
Let's go.
Karşımızdalar abi.
Aynen. Çekin bombaları. Bir baygın. Biri ağaçta, biri kayanın orada baygın, kaldırıyor olabilir yalnız.
Geliyor.
Tut beni, tut beni, tut beni.
Az canı var onun.
Canı yok zaten ya.
Gel gel. Ay, Allah.
Drop'a geçmesin abi.
İlk yardımcı oldum burada.
Tut abi. <laughs>
Ee,
Drop'u aldı ya.
yapacak bir şey yok. Geliyor. Dur dur. Geliyor. Baydım. O da bayıldı. Ben de bayıldım. O nasıl bir uçuştur ya?
Bekle. İkisi baygın.
Ben şunu bitireceğim abi. Arkadaşı daha geride abi.
Kaldır bunları.
Ah bayıldım ben.
Allah, ben de düştüm.
Biz düşe kalka gideceğiz herhalde. Şu arkadaşlarını bitir. Ha geldi. Drop'un oraya gitti. Lan bomba atacağım bomba.
Bitir onu, bitir. Var mı bomban?
Dönün çekelim. Attım.
Drop'un tam... Helal be. <laughs>
Allah.
Tam kafaya.
O bomba
<laughs> Abi direkt rushlamamız lazım şimdi.
O pozisyonda bir gare, karışıklık oldu. Araç. Araç. Hadi gençler.
Gelin abi. Hemen araca. Molotof falan alaydınız keşke.
Var var.
Let's go.
Gel gel gel. Geliler. Geldiler.
Enemy down!
<laughs> Oy.
O
Çok hızlı bittiler Emre. <laughs>
üçü bir arada.
Aynen.
Evet. Ben,
Abi her şeyi alıyorum para bol olunca.
Allah bende bir şey kalmadı. Ne haber? Bu bizon sis var da şu bizonu seviyorum ya.
Sis alsana sis. Yolu sislesene. Karşı yolu. Ben ortayı sisledim.
Kapat da.
Aa, ev tarafı. Evde. Evde. Üst kat.
Ha, bunlar gelecek abi.
İkinci kat abi. Bayağı yedi.
Gelme ihtimali. Çatıda mı var lan? Çatıda da var.
Çatıyı bilmiyorum. Çatı düştü.
Bayağı yedi. Düştü mü? Tamam onu yedim ben. Biri daha bayıldı herhalde. Evdeki ikinci kattaki bayağı bir yedi yani. Gelecekler abi.
<laughs> Helal be.
O bir bomba da onlardan yedi.
Ben de attım ama benim bomba... Oy benim bomba da içeri girdi. <laughs> Sonradan. Bugün iyi bombaladık ya.
Allah bomba şov oldu ya.
Bir kişi daha çıkmış yalnız. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.